Merhaba, Koza'ya hoş geldin. Bu 30 günlük pratik serimizin 4. gününde bedenin arka zincirini açmaya odaklanacağımız sakin, keyifli bir pratik yapacağız. Bugün pratiğe uzanarak başlayacağız. Şöyle bir sırt üstü uzanışa geç. Kendini konforlu bir şekilde matına yerleştir. Dilersen gözlerini kapat. Kolların, bacakların rahatça uzandığın yere doğru serilsin. Dikkatini nefeslerine yönelt. Nefes alışverişlerinin bedenine kattığı hareketleri fark etmeye başla. Havanın burun deliklerinden içeriye girişini fark et. Burnundan ısınarak ayrılışını hisset. Nefesin belki kısa aralıklarla göğsünde, belki karnına da yayılıyor, daha geniş bir nefes alıp veriyorsun. Sadece fark et. Yavaş yavaş bu alıp verdiğin nefeslerin sürelerini uzatmaya, nefeslerini derinleştirmeye başla. Nefeslerin bilinçli bir şekilde güçlensin. Kendini bu sakin nefeslere alıştır. Nefeslerin pratik boyunca bu uzun, derin ritimde akmayı sürdürsün. Hazır hissettiğinde yavaşça gözlerini kırpıştırarak aç. Teker teker dizlerini karnına doğru çekerek bacaklarına bir sarıl. Şöyle beline masaj yapar gibi bir sağ bir sol küçük hareketler katabilirsin.
Bu hareketler yavaşça dizlerinin ikisini bir arada tutarak sağa doğru yönlendirsin. Dizlerini sağda yere devir. Sağ elini getir. Bacakların üzerinden destekle. Ayaklarını rahatlat. Bacakların sağda, dizlerin sağda rahat. Sol kolunu yana doğru aç. Yapabiliyorsan avucunu yere koy. Bir yandan sağ elinle bacaklarını desteklerken öte yandan sol omzuna yere yaklaşmayı dene. Şöyle bir nefesini al. Karnını yumuşat. Nefes verirken sırtın biraz daha solda yere gelmeye çalışsın. Nefes verişlerine vurgun derinleşsin. Bedenin rahatlasın. Önce ortaya doğru dön. Dizlerin her ikisini bu sefer solda yere devir. Sol elinle gel. Bacakların üzerinden destekle. Ayaklarını rahatlat. Dizlerini solda tutarken sağ kolunu yana doğru aç. Sağ avucunu yere doğru bas. Bakışını sağ el parmak ucundan sağa doğru çevir. Şöyle bir nefes al. Nefes verirken sırtın biraz daha sağda yere gelmeye çalışsın. Nefes alışların karnı yumuşatsın. Nefes verişlerin sırtını biraz daha sağda yere getirmene yardımcı olsun. Yavaşça tekrar ortaya doğru dön. Sağ dizine sarıl. Sol bacağını yere doğru uzat. Sol bacağın aktif ve topuğu güçlü bir şekilde yere itiyor olsun. Bacağını aktif tut. Sağ dizini karnına doğru çek. Yapabildiğince bedenine yaklaştır. Ve bu yakınlığı korurken kalçanı biraz geriye doğru çevir. Yani sanki minik bir bel boşluğu vermek istiyor gibi pelvisini döndür. Bedenin bu pozisyonunu korurken sağ ayak bileğine geniş daireler yaptırmaya başla. Sonra dairenin diğer yana doğru çevir. Şöyle bir ayak bileğine hareket katmak için birkaç tur. Ortaya döndüğünde kal, ayağını point yap, parmak ucunu iyice ileriye doğru uzat. Flex yap, bileğini bük ve parmaklarını kendine doğru çek. Ayağının parmak ucunu ileriye doğru uzat, point yap. Flex yap, bileğini büküp kendine doğru çek. Ayağını rahatlat, baldırın arkasından tut bu sefer. Yeniden kendine doğru yaklaştırmayı sürdürürken yapabildiğin kadar bacağını düzleştirmeyi dene ve sonra tekrar dizini bük. Ve bu düzleştirme esnasında karnınla üst bacağın arasındaki bu teması yapabildiğince korumayı dene. Koruduğun ölçüde düzleştir bacağını.
Bacağını düzleştirebildiğin bir yerde kal. Gerekirse ellerini biraz çözüp bacağı daha aşağıda indirebilirsin. Bedenin nerede izin veriyorsa. Dizini kilitleyip topuğunu yukarıya doğru uzat. Yapabiliyorsan baldırın arkasından tut. Bacağı düz bir şekilde kendine doğru salındırmaya başla. Şöyle küçük küçük yaylandır. Bir yandan ayak bileğini bükerek flex'te tutmayı dene. Bu kalfın arkasındaki açılma hissini de derinleştirecek. Sonra da burada sabit kal. Bacağı biraz daha kendine doğru çek. Ellerinden destekle. Üst gövdeni yerden kaldır. Çeneni göğsüne doğru al. Sırtını yuvarla. Yapabildiğin kadar sağ bacağını kendine yaklaştırmayı dene. Burada tut. 3, 2, 1. Yavaşça dizini bük. Sol dizini karnına doğru çek. Tekrar iki bacağına doğru sarıl. Sağ bacağını yere doğru uzat. Sağ bacağını aktif tut. Topuğu yerde. Sol dizini bük. Topuğunu kalçana yaklaştır. Dizini şöyle bir karna doğru çek. Ve bu karna olan yakınlığını korurken kalçanı şöyle biraz geriye çevirmeyi dene. Sol ayak bileğine daireler yaptırmaya başla bu sefer. Şöyle geniş daireler sol ayak bileğinde. Ters yöne doğru çevir. Ortada kal, flex yap. Bileğini bük, point yap, ileriye uzat birkaç tur. Ayağını rahatlat, baldırın arkasından tut, kendine doğru çek. Şöyle omuzlarını rahatlat. Karnınla üst bacağın arasındaki bu teması korumayı dene. Bu teması koruduğun ölçüde bacağını düzleştirip tekrar dizini bük. Yapabildiğin kadar bacağı düzleştirmeye çalış ve tekrar bük. Birkaç tur. Bacağını açıp tekrar dizini bük. Bacağını düzleştirebildiğin bir yerde kal. Yeniden eğer bu senin için mümkün değilse daha aşağılarda kalıyorsa bacağın orada kalsın. Yapabildiğince aktif tutup topuğu yukarıya uzatıp parmaklarını kendine doğru çek. Bedenin izin verdiği ölçüde bacağın düz. Kendine doğru salındırmaya başla. Hala düz tutarken bu sefer sol bacağın yapabildiğin kadar sana doğru yaklaşıyor. Yeniden maksimum çektiğin yerde kal. Ellerinden destekle. Başını ve üst sırtını yerden kaldır. Yapabildiğince bacağı kendine doğru yaklaştır. Tut. 3, 2, Bir yavaşça gövdeni indir öncelikle. Sol dizini bük. İki dizine sarıl, dizlerini karnına doğru çek. Beline şöyle masajlar yap. Kendini öne arkaya doğru salındırarak bir oturuşa doğru getir. Oradan da dizlerin üzerine doğru oturmayı dene. Yapabiliyorsan topukların arkada iyice birbirine yaklaşsın. Burada kal. Elleri dizlerinin yakınında yere yerleştir. Parmak uçlarında olsun. Ayağın üstünü, bu bilek kısmını yere itip sol dizini karna doğru çek ve bırak. Sol dizini iyice sana gelmeye çalışsın ve rahatlat. İyice çektiğin yerde kal, tut. 3, 2, 1. Yavaşça sol dizini yere indir. Aynısını sağ dizin için yap. Sağ dizini karnına çek, rahatlat birkaç tur. Tekrar çektiğin yerde kal, tut. 3, 2, 1. Yeniden rahatlat. Şöyle bir kalçanı kaldır, topuklarını yeniden birbirine doğru iyice yaklaştır. Ayağın şu üst kısmını yapabildiğince mata doğru it. Topukları bir arada tutarken eller yeniden dizlerinin yakınına yerleşsin. Yeri itip şöyle kuyruğu içeri al, sırtını kamburlaştır. Dizlerin ikisini karna doğru çek. Ayak bileklerinin üstünü yere doğru iterken dizlerini yavaşça yere doğru bırak. Yapabildiğince karna toparla, yere doğru bırak. İki tur daha böyle. İyice çektiğin yerde kal. Şimdi tut. 3, 2, 1. Yumuşakça yere doğru ser. Sol ayağını kurtar. Ayağını yere bas. Sol topuğun kalçana yakın kalsın. Ellerinle gel. Sol dizin üzerinden tut. Kendi şöyle küçük küçük sol bacağın üstüne ağırlığını vererek öne doğru salındırmaya başla. Ve bu hareketleri yaparken sol topuğun yerde kalsın. Sol topuğunu yerden ayırmadan yapmayı dene. Öne ittiğin yerde kal, ağırlığın önde kalsın. Yapabildiğin kadar göğsüne yaklaş. Sonra da biraz daha fazla ağırlığı öne doğru taşıyıp şöyle sol topuğunu minicik yerden kaldırdığın bir yer bul. Ağırlığın önde kalmaya devam etsin. Topuğunu burada yere doğru uzatmayı dene. Bu hem ayak bileğinin arkasında hem kalfında bir açılma hissi yaratacak. Ağırlığın öndeyken sol topuğun yere doğru uzuyor. Önce ortaya doğru dön. Bacak değiştir. Bu sefer solu yere koy. Sağ dizini bük. Ayağını yere yerleştir. Topuğu iyice kalçana yaklaştır. Elleri getir sağ bacağın üzerine. Şöyle küçük küçük öne doğru salınmaya başla. Sağ topuğun yerdeyken bu sefer.
Ağırlığını öne aktardığın yerde kal. Sağ topuğu yerden yeniden minicik kaldırdığın yeri bul. O kadar ağırlığın öne aktarılsın. Ağırlığını aktardığın yerde kal. Ve gövdeyi orada tutarken tekrar sağ topuğunu yere doğru uzatmayı dene. Bu sefer açılmanın hissi sağ ayak bileğinde, kalfında. Yavaşça ağırlığını geriye doğru ser. Kendini dört ayağa, ellerin ve dizlerin üzerine doğru yerleştir. Ellerin yukarıdan baktığında omzunun altında, dizlerse kalçanın altında olsun. Şöyle omuzlarına daireler yapmaya başla. Ağırlığı önde taşıyarak, daha parmak köklerinde taşıyarak omuzlarına geniş daireler yap. Tersi yöne doğru çevir daireni, diğer yana doğru yap bu sefer. Biraz el bileklerini ısıtmak adına. Ortaya doğru döndüğünde el parmaklarını iki yana doğru çevir. Sağ elin parmakları sağa, sol elin parmakları sola baksın. Elleri birbirine doğru yaklaştır. Ağırlığını omzunu önde tutarak bir sağa, bir sola doğru aktar. Yeniden ortaya döndüğün yerde kal. El parmaklarını dizlerini gösterecek şekilde yerleştir. Ellerin arasında omuz genişliği ver yeniden. Bu senin için çok zorsa dizlerini yaklaştırabilirsin. Dizlerini yaklaştırmak bu el bileğindeki açılma hissini hafifletecek. Kalçanı geriye doğru, yani topuklarına doğru yaklaştırıp tekrar omzunu el bileğinin üzerine doğru taşı. Birkaç turda şöyle küçük salınımlar yapacağız. Bedenin izin verdiği kadar gel. Elinin ayası minicik yerden kalkabilir. Maksimum geriye gittiğin yerde kal. Tut burada 3, 2, tekrar omzlarına doğru taşı, ellerinin basışını düzelt. Birkaç tur omurganı ısıtmak için kuyruk sokumundan boynuna, omurgana hareketler katacağız. Kuyruğunu yukarı doğru döndür, karnını bırak, göğüs kafesini yukarıya doğru çevir, başını yukarı doğru kaldır. Kuyruğunu içeri doğru yuvarla, belini doldur. Yeri güçlü bir şekilde iterek sırtını kamburlaştır ve çeneni göğsüne doğru getir. Kalçanı yukarı çevir, karnını bırak, göğsünü ve başını yukarıya doğru döndür. Kuyruğunu içeri doğru yuvarla. Yeri it, sırtın kamburlaşsın, çenen göğsüne gelsin. Nefesini alırken kalçan yukarı doğru dönsün. Göğsünü ve çeneni yukarı doğru uzat. Nefesini verirken yere it. Sırtını kamburlaştır. Sırtın kambur kalsın. Sadece başının düzelt. Başını biraz daha ileriye doğru, öne doğru uzat. Bakışını matının biraz ötesine taşıyabilirsin. Omuzların el bileklerin üzerinde kalsın. Omuzlarını geriye götürmemeye özen göster. Kaburgalarını içeriye doğru topla. Hafifçe kuyruğu içeriye yuvarladığın bir yerdesin.
Bir önceki pratikte yaptığımız gibi sol bacağını geriye doğru gönder. Sol bacağın üstü güçlü kalsın. Sağ bacağı da geriye doğru gönder. Sopa yani plank duruşundasın. Burada el ve ayağın hizasını koru. Dizlerini mikro bük. Kuyruğunu yukarıya doğru çevir. Ellerinle kendini geriye, üst bacaklarına doğru it. Ve ellerin yeri güçlü bir şekilde itsin bir yandan. Sanki omuzların kulaklarına dokunacak gibi. Orada bir aktif itiş yapsın. Ve burada bacakları düz tutup şöyle sırtı yuvarlamak yerine dizleri büküp kuyruk sokumunu iyice yukarıya doğru döndürüp göğsünü burada üst bacaklarına yaklaştırarak uzun bir omurga yakalamayı hedefle. Bu pozda dikkat edeceğin şey omurganın bu uzun duruşu ve bir diğeri ise ellerle yeri güçlü bir şekilde itmek olsun. Omurganın bu uzunluğunu koru, kuyruğu yukarı doğru döndür. Topuğun birini yere yaklaştır, diğer dizin hala bükülü kalsın. Tekrar dizini bük. Bu sefer öteki topuğunla yere doğru yaklaş. Yani ayaklarını pedallar gibi. Bacağın bir birini düzleştirmeyi dene. Bir diğerini düzleştirmeyi dene. Bir yandan kalçanı yukarı doğru çevirmeyi sürdür. Ellerin hala güçlü bir şekilde seni geriye doğru, üst bacaklarına doğru itiyor. İki dizinin bükülü kaldığı yerde kal. Kuyruğu yeniden yukarı doğru uzat. Omurganın bu uzunluğunu korurken yapabildiğin kadar bacakları açıp topuklarınla yere yaklaşmayı dene. Tekrar dizleri bük. Ellerin arasına doğru bak. Küçük adımlarla matının başına, ellerin arasına doğru yürü. Dizlerini bükebilirsin bunu yaparken. Matın başına geldiğinde ayakların arası bir 5-6 parmak genişliğinde. Dizlerini büküp şöyle karnınla üst bacağının buluştuğu bir yere getir bedenini. Göğüs kafesini dizlerine yaklaştırmak ister gibi şöyle biraz daha ileriye doğru taşı. Omurgan uzun kalsın. Karnınla üst bacağın temas ediyor bir halde. Ellerini yere rahatlat. Ağırlık ayaklarında. Ellerin sadece yere dokunuyor. Başın tepesini yere doğru uzat. Karnınla üst bacağının bu temasını bozmadığın ölçüde birazcık bacakları açmayı dene ve yeniden bük. Bacaklarını düzleştirmeyi dene ve bük. Birkaç tur. Şöyle başının tepesi hala yere doğru uzarken kuyruğu yukarı doğru salındırıp rahatlat. Bacağı düzleştirmeye çalışıp yeniden bük. Ve bunlar sırasında, bu hareketler sırasında dikkatin karnınla bacağın temasını yitirmemekte olsun.
Bacaklarını bu teması yitirmediğin ölçüde yapabildiğince düzleştirdiğin yerde kal. Ağırlığı ayak parmaklarına doğru taşı. Kuyruğunu biraz daha yukarıya doğru uzatmayı dene. Ellerinle gel, ayak bileklerinden tut. Dirseklerin bükülü ve iki yana doğru açık olsun. Ellerinden destekle şöyle biraz daha bacaklarına doğru çek kendini ve kuyruğunu yukarıya doğru uzatmayı dene. Yapabildiğince karnınla üst bacağın bu bağını, temasını korurken bacakları düzleştirmeyi ve kendini de bacaklarına doğru çekmeyi araştır. Omuzların rahat. Başının tepesi yere doğru uzuyor. Bir yandan kuyruk sokumunu daha da yukarıya doğru döndürmeyi deniyorsun. Yavaşça ellerini çöz. Elleri tekrar önde yere koy. Parmak uçlarından dizlerini bük. Kuyruğunu yukarı doğru çevir. Göğsünü karşıya doğru aç. Az önce kedi inek duruşunda yaptığın gibi göğüs kafesin şöyle yukarıya doğru dönsün. Ve yeniden bacaklarını düzleştirmeyi dene. Başının tepesi yere doğru uzasın. Dizlerini hafifçe yumuşat. Kuyruğu yukarı doğru çevir. Biraz daha şimdi el parmak uçlarında yüksel. Kuyruğu ve göğsü yukarı doğru döndür. Yeniden bacaklarına katlan. Başının tepesi yere doğru uzarken yapabildiğince karnın bacaklarının temasını sürdürürken bacakların düzleşmeye çalışsın. Dizlerini bük yeniden, kuyruğu yukarı doğru çevir. El parmakların nazikçe yere temas ediyor. Kuyruğun ve göğsün yukarıya doğru uzasın. Sırtın dik karşıya bak. Başının tepesiyle yeniden yere doğru uza. Yavaşça yeniden dizlerini bükerken omurlarını teker teker üst üste koyarak gövdeni dikleştir ve ayakta bir duruşa doğru gel. Ayakların yeri güçlü bir şekilde itsin. Diz kapaklarını üst bacaklarına doğru çek. Üst bacakların güçlü. Hafifçe kuyruğunu içeri doğru yuvarla. Kaburgaları içeri doğru topla. Omuzlarını geriye doğru çek. Kürek kemiklerini beline doğru itip el parmaklarını biraz daha yere doğru uzat. Kolların güçlü bir şekilde yere doğru uzasın. Avuçları karşıya doğru döndür. Başın arkasını geriye yukarıya doğru uzat. Dağ duruşu.
Yavaşça kollarını yukarıya doğru uza. Ellerini yukarı doğru uzatırken avuçlarını birleştir. Dirseklerini bük, ellerini kalbin önünde birleştir. Tekrar kollarını yukarıya doğru uza. Kuyruğu içeri dönük tutmaya devam et. Birazcık şöyle üst sırtından geriye doğru git. Önce doğal omurgana dön. Ellerini kalbin önünden geçir. Dizlerini bük. Az önce yaptığın gibi bacaklarına katlan. El parmakların yere uzasın. Başın tepesi yere doğru uzasın. Sırtını dikleştirip karşıya doğru bak. Dizleri bük bunun için. Kuyruğu ve göğsü yukarı doğru çevir. Avuçlarını yere bas. Ve iki büyük adımla geriye gel. Aşağı bakan köpeğine. Dizlerin yeniden bükülü kalabilir. Kuyruğun yukarı doğru uzasın. Şöyle göğsünü üst bacaklarına doğru it. Bacaklarını düzleştir. Kuyruğunu içeri doğru yuvarla. Omuzlarını el bileklerinin üzerine doğru taşıyıp sopa duruşuna gel. Dizlerini uzatarak yere doğru indir. Kuyruğunu yukarıya doğru çevir. Göğsünü yukarıya doğru aç. Karşıya doğru bak. Göğsün yukarı uzamayı sürdürsün. Şimdi yapacağımız hareket serisi boyunca kalçan yukarıda. Karnı yere bırakmamaya çalış. Omzunla iyice ileriye doğru uza. Dirseklerini büküp göğsünü ellerin arasına, çeneni yere indir. Ayaklarının üstünü yere doğru ser. Kendine doğru sıyır. Şöyle sadece alt kaburgana kadar yüksel. Kobra. Karnın üstüne yat. Nefes al. Kollarını iki yana doğru aç. Kolların düz bir şekilde, ellerin omuzlarına hizalı olacak halde, bedenin iki yanında. Başını sola doğru çevir. Sol elini destek için şöyle biraz kendine yaklaştırabilirsin. Sağ kolun hala düz kalsın. Sağ omzunu yere doğru it. Sol bacağını kaldır, dizini bük. Ayağını şöyle arkada yere devirmeyi, arkada yere ulaştırmayı dene. Geliyorsa ayak parmağın yere gelmeye çalışsın. Bedenin izin veriyorsa ayağın topuğu da yere gelsin. Eğer rahatsan dizinin içini tavana doğru döndürüp sanki iki kalçanı yere yaklaştırmak istiyormuş gibi biraz şöyle çevir. Açılma hissi sağ omuz başında. Önce ortaya doğru dön. Sol kolunu yana düz bir şekilde uzat. Başını sağa doğru çevir. Sağ elini yeniden denge için kendine yaklaştırabilirsin. Sağ bacağını kaldır. Sağ dizi bük, ayağı arkada yere doğru devir. Bedenin izin veriyorsa topuğunu yere yaklaştır. Dizin içini yukarı doğru döndürmeyi dene.
Tekrar ortaya doğru dön. Ellerini göğsün iki yanında yerleştir. Yeniden sadece alt kaburgana kadar yüksel. Buradan kalçan geriye topuklarına doğru gitsin. Çocuk pozuna yerleş. Dizlerin ister birbirine yakın olabilir. İstersen aralarını genişletebilirsin. Başını rahatlat, kollarını rahatlat. Ve kendini yavaşça bir oturuşa doğru yükselt. Gözlerini kapat. Kolların rahatlasın. Bedenin rahatlasın. Nefeslerin yumuşak, sakin. Şöyle derin bir nefes al burnundan. Tut tepede. Sonra biraz daha doldur. Tut tekrar. Ağzından uzunca boşalt. Yumuşak nefesler birkaç tur. İkinci tur için nefesini al. Tut. Biraz daha doldur. Tut. Ağzından boşalt. Yumuşak nefesler. Üçüncü ve son tur için nefesini al. Tut. Biraz daha doldur. Tut. Ağzından boşalt. Yumuşak nefesler. Ellerini kalbin önünde birleştir. Başını ellerine doğru düşür. Teşekkür et kendine bu vakti ayırdığın için. Şu anda bu vakti pek çok farklı şey için harcıyor olabilirdin. Belki günlük hayat telaşı, belki sosyal medyada herhangi bir şey. Ama sen bu vakti kendine, bedenine ayırmayı tercih ettin. Teşekkür et. Bütün bu hareketleri sağlıkla yapmana izin veren bedenine teşekkür et.
Ve seni hayatta tutan nefesine teşekkür et. Gözlerini yavaşça önemli olana kendine doğru aç. Gülümse. Namaste. Namaste.